Alabama, Arkansas, I do love my mom and pa, not the way that I do love you. Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Lord, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream it to the nothingness. There ain't nothing that I need. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, there ain't nothing please me more than you.
Trigo çözenlerin, trigoda olanların şu an çok hoşuna gidecek iki şey göstereceğim. Şimdi böyle 120 olursa ortası 3, 5, 7 diye özel bir üçgen var. Bu şekilde. Bir de 5, 8, 7 diyor. Yani kosinüs falan teoremi yapmaktan sizi kurtarıyor. Bence bayağı hayat kurtarıyor. 60, 5, 8, 7 diye. Bunu bir ara ÖSYM sormuş. Bunu sordu mu bilmiyorum. Ama bu şekilde iki tane özel üçgen var. Haberiniz olsun. Geldik en sevmediğim yere, periyot. Anlatım 2 2020'de çıkmış. Selamlar. Yani saatlerimiz bayağı geç saatleri gösterirken güncelleme için geldim. Şu şekilde 4 tane video izledim bakınız. Bayağı bir not aldım bu arada. Notlarımı görüyorsunuz. Adeta yeni bir kitap yazdık. İtibarıyla çözmüş olduğum testler. 10 civarı bir test yapıyor. 14 falan. Bunu bir kontrol edip geliyorum.
Oh, home, let me come home.
Bu şekilde kontrolüm bitti. Aslında çözümlerine bakmak istiyorum bugün ama gerçekten hani 6 saat mi ne matematik çalıştım. 20 dakikası hızlı okuma bir şeyler baktım. Yani artık matematik seviyoruz dedik ama bu kadarı da gerçekten fazla. Yeterli bence. Yarın sabah bakarım.
Home is whenever I'm with you. Oh, home, let me come home. Home is whenever I'm with you.
Selamlar. İkinci günümüzden merhaba. Güne Türkçe denemesine başladım. Hızır rengi. Bence kolay orta seviyesi. Şimdi bir kontrol edeceğim. Geliyorum.
Sometimes I wake up by the door. That heart you call must be waiting for you. Even now when we're already over, I can't help myself from looking for you. I set fire to the rain, watched it pour as I touch your face. When it fell.
Selamlar.
Az önce kütüphaneden geldim ve ilk koçluk görüşmemi yaptım. Aslında sizlere haftalık olarak böyle hep böyle arada bir paylaşmayı düşünüyorum. Hep paylaşırsam biraz bayar mı bilmiyorum ama ilk görüşmem diye paylaşmak istiyordum. Fakat ekran kaydı durmuş. Böyle 30 saniye falan kaydetmiş. Onda da çok bir şey çıkmamıştır muhtemelen ama muhtemelen koyarım. Bir dahaki de full kaydını alacağım. Onu daha iyi kontrol edeceğim. Merak etmeyin. O şekilde. Akşam benim programım gelecek. İlk böyle tanışma görüşmesiydi zaten. Koçum bilgilerimi sordu. Böyle sohbet ettik falan filan. Onun da mezun senesinde böyle güzel bir derece yapmış. O yüzden bu benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Kendime daha yakın buldum. Öyle. Şu an derece kampüsle ilerliyorum. Sizleri de bu konuda bilgilendirmek istedim. Programım gelince size de gösteririm. Şimdi işte hangi YouTube kanallarını izliyorum, hangi kaynakları kullanıyorum onları da bir yazacağım. Öyle tam bir program gelecek. Bilgilendirme şu anlık bu kadar. O zaman ben nelerden çalıştım bugün onlardan da bir bahsedeyim. Sonra da bugün akşam çalışmasına devam edelim günümüze. Şimdi şu şekil bayağı kitap. Dil bilgisinden test çözdüm. İki test. Deneme çözdüm daha doğrusu. Yazım kuralları ve ses bilgisinden. Yazım kuralları ve ses bilgisinden test çözdüm. Şu an Akar Hoca'dan ilerliyorum ve gayet memnunum. Çok zevkli anlatıyor bence. Tabii annem odaya girince o şeyler var ya, onlar çok yaşanıyor ama yapacak bir şey yok. Ders çalışılmıyorum sanılıyor. Hocama duyurular. O kadar eğlenceli anlatıyor ki gerçekten hani Türkçe videosu izliyormuş gibi hissetmiyorum. Türkçeyi normalde hiç sevmem. Neden Akar Hoca'dan reklam almış gibi konuştum bilmiyorum ama öyle. <laughs> Sonra bir tane mikrobiyolojilerden deneme çözdüm. Biraz geçen seferki denememe göre düşük geldi. Aynen. Bakalım. Geometri yapamadım. 2 tanecik yapabildim. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor. Geçen deneme 7 tane yapabilmiştim ve bayağı güzel bir net gelmişti. Beni memnun eden bir net. Geometri 2 gündür çözmüyordum. Devam edeceğiz. Geometri çözmem gerekiyormuş. Sonra fizik çalıştım. Şu şekil fizikten not çıkarması ve sıcaklıktayım. Şu an bayağı bir süredir fizikten böyle devam ediyorum. Koçumla konuştuğumuzda işte fen için biraz erken olduğunu unutacağım falan söyledi. Yani doğrudur. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Programa göre bir bakacağız. Yani ben TYT fen en zor diye onu halledeyim diye düşünüyordum. Sonra branş deneme çözerim dedim ama yine bir konuşuruz onu. Sonra Trigo'dayım şu anda. O yüzden de Apotemi Fasikülüne geçtim. Gerçekten Apotemi yani orijinalden sonra en sevdiğim kaynak. Hoşuma gitti. Bu sefer geçen sene bunu çözememiştim. Yani çok çözememiştim. Bu sene hakkıyla çözeceğim inşallah. Bu sene yeniden aldım o yüzden. Yani Trigo bir kısmını böyle ara ara çözmüştüm çünkü geçen sene. Bilmiyorum, aralarda da bayağı bir çözmüştüm. O yüzden en baştan başlamak istedim. İlk başlarımı çözdüm. Daha çok bir şey de çözemedim açıkçası. Böyle 20 sayfa, 25 sayfa falan çözmüşüm. Arada tabii örnekler vesaire de var. Bugünün kütüphane çalışmam böyle 5 saatten oluşuyor. Hala çalışacağım için no problem. Öyle hemen çalışmaya geçiyoruz.
Bu şekilde koçuma şeyleri attım. Test kitabının sayfalarını attım. Programımı değiştirdik tekrardan. Eksik yerleri vesaire ayarladık. İkinci seferini açıyorum şimdi. Nota dönüştürebilmem çok iyi oldu aslında. Direkt tablet üzerine yazabilirim. Ben aslında ajandama geçirecektim. Ama hani yazılı bir yerde geçmesini seviyorum. Günü mesela. Bunları geçirelim.
Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the more, 'cause all I want is to be loved, and all I care about is you. You're stuck on me like a tattoo. No, I don't care about the pain.
Koçumla yeni kaynağa başladık işte. Bu acil. YTS falan çözdüm şu anlık. Şöyle bir de paragraf çözdüm. 1,5 saat falan oldu. Bu şekil. Öyle. Şimdi kendime bir termosa kahve yaptım. Filtre kahve. Onunla devam edeceğiz çalışmaya. Bir saate yakın daha çözeceğim. Toplam 2 saat yapmak istiyorum. 1,5 saat minimum dedik. Ben 2 saat yapayım. İçim rahat etsin. Çözebildiğim kadar çözeceğim. Tek çift sayılarda biter. Herkese selam. Şimdi kütüphaneye gideceğim. O yüzden biraz acelemiz var. Hemen çantamı sizlerle birlikte hazırlayayım dedim. Bu şekilde Bilgisarmal'ın pusula denemesini çözeceğim. Yani şunu fotoğraftan kontrol etmek zor olduğu için komplesini alıyorum yanıma. Koparamayacağım. Zaten çok ağır değil bunu götürdüğüm üzere. Sonra BS'nin şu şekilde TYT matını götüreceğim. Aslında programda bu ikisi fizik var. Fiziği de hani videolarını izlemedim. Bu hafta onu yapamadım. Ondan dolayı da evde halledeyim o işi dedim. Onun yerine Trigon'un fasikülünü aldım Apotemi'ye. Buna başlangıç yapacağım. Yani canım sıkılırsa bir iki test çözerim. Onun dışında zaten çok vaktim olmayacak. 5 saat falan çalışacağım. 2,5 saati denemeye gitse analizi de muhtemelen evde yaparım. Yani 2 saat falan da matematik, yarım saatte bu diye düşünüyorum. Yine bakarız yani. Neyse çok konuştum bununla alakalı olarak. Hemen bir şunları çantamıza yerleştiriyoruz.
TYT Mat'tan basit eşitsizlik çözdüm şöyle. Bir de deneme çözdüm pusulanın ilk denemesi. Türkçem çok düşüşte yani bilmiyorum. Genelde bilgisayarımda zaten 30'u göremiyorum. Bu da 30'a yakın bir şey oldu. Yine yani idare eder. Çok kötü <laughs> değil. Bilmiyorum ne demem gerektiğini. Bir de sosyalime bakın. 13 net. Beni kurtaran şey burada matematik oldu genel olarak açıkçası. Bu şekilde. Yani sosyalim çok kötü. Fenim de çok kötü bu arada. Matematik yine iyi geldi. Çok zorlamadı açıkçası. Hani yine uğraştım ama bence kolay orta bir seviyeydi. Bu şekil. Sonra fen. 4 doğru, 4 yanlış. Bu şekilde. Böyle kapattık. 75 böyle bir şey geldi işte. Öyle. Şimdi analizini yapacağım. Burada da bayağı çözemediğim soru var bu arada.
Aa, efendim Pitbull. Efendim Doberman. Doberman. Hocam niye karayolları? Niye yana Pitbull gibi sallıyorsun lan? Düzgün dursana. Hey, hocam burayı da anladım, burayı da anladım. Bak kural ne? Cismi ya da